Kayseri'de terör örgütü FETÖ-P D Y üyesi olduğu belirlenen yirmi kişi polis ekiplerince gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütü FETÖ-P D Y üyelerinin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Bu kapsamda örgütün il yapılanması ve finansmanına yönelik sekiz ay boyunca süren takip sonucu yirmi sekiz şüpheli belirlendi. Sabah saatlerinde şüphelilerin adreslerine eş zamanlı operasyon düzenlendi. yirmi sekiz şüpheliden yirmisi yakalandı. Evlerinde yapılan aramada binlerce dolar ve euro ele geçirildi. sekiz şüphelinin yakalanması içinse çalışmalar sürüyor.